Selamun aleyküm usta.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Pastaların da çeşit çeşit güzelmiş ha.
Baklavalar da var.
Baklavalar da şekerli şekerli.
Tereyağlı hem de.
Güzel.
Selamünaleyküm Arif Usta.
Aa, Şaban hocam geliyor. Şaban hocam hoş geldin.
Ay.
Ne oldu beyefendi?
Ah.
Sakin olun, ben doktorum.
Ah.
Profesör Doktor Kürşat Gülan.
Bazen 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 böyle oluyor doktor bey.
Ha böyle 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 gelin böyle oturalım.
Şekerim düşüyor farkında olmadan.
Gelin böyle oturalım hemen. Şöyle buyurun oturun. Ben teleskobumu unutmuşum beyefendi.
Ah, ah, ah.
Şöyle oturun hemen. Evet. Şöyle hemen bakalım. Dur hemen bir su getirelim size.
Ay bazen bazen oluyor doktor bey.
Buyurun hemen bir su için. Rahatlarsınız. Hemen iyi gelir.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Ah.
Aa, Şaban hocam gene şekerini düşürük ha. Allah'ım ya, nereye düşürdü bir bakayım. Ha, bak şekerini buldum ben. Bak bak bak. Tamam tamam. Buldum şekerini hocam. Bak. Buldum ben. Bak.
Hadi ya.